Evet, herkese selam arkadaşlar.
<laughs> Aslan gibi ha.
Evet, bugün gurbetteki Tarsuslular için Yarenlik alanında e, akşam yürüyüşü yapıyoruz. E, iki bin yirmi iki yılındayız şu an. İnsanlar, buradan gidelim şöyle. İnsanlar şu an çok kötü ekonomik sıkıntılarda. Böyle bir dönemden geçiyoruz. Ee,
Bütün şeyler yanı zaten.
sonra yani insanların derdi o kadar çok ki kimse gidip şu ş-, lambalara şikayet etmiyor. Hiçbir lamba yanmıyor şu an. Elektrik direği yanmıyor. Gördüğünüz gibi sol tarafta kırkan çalıyor falan. Şurada meşhur antika var arkadaşlar. Antika dürümü yirmi lira yapmışlar. Oldukça pahalı bence. Ben de bir yıldır Tarsus'ta yoktum. Oldukça özledim ama yani özlenecek bir şey yok arkadaşlar ya. Başka yerde çalışacaksın, buraya geleceksin. Sonra burada parayı harcayacaksın, böyle bir sistem. Kamerayı küçültelim şöyle, daha kaliteli gözüksün.
Gurbette benim işte. <laughs>
Gurbetten çok da izleyen Tarsuslu var. Arkadaşlar saatimizin lambası yanmıyor bak. Yanmıyor yani.
Gurbette izleyen Tarsus.
<laughs>
Gurbette olsam Tarsus'u izlerim amına koyayım ya. Başka şehir mi?
Adamlar zaten kendini Tarsus'tan kurtarmış, gurbete gitmiş, dışarıda çalışıyor.
Allah. İzleye başka şehir mi yok ya?
Yarenliği az, hala özlediğinizi düşünüyor musunuz arkadaşlar? Askeriyedeyken çok özlüyordum lan. Ama
Yok lan ne izleyeceğim amına koyayım maske falan.
bugün bir de Dünya Kadınlar Günü. Bir çiçek alsak kaç para acaba? Yarenlikte dikkatimizi çeken tek şey R yirmi beş. Uzun zamandır gelmeyenler sağa sola pastane açıldığını görecek. Buradan döner yemeye bayılıyorum arkadaşlar. En son adam dükkanı satacaktı daha büyük bir yer açmak için. Belki de satmıştır, bilmiyorum. Ee, memleket böyle ya. Bu da Yunus. <laughs> Kanka esmersin ya, pek de gözükmedi.
Çek çek. Abi.
Ve şimdi Yarenliğin başına geldik.
Beni çek.
Yeni mahallede oturduğum için benim için burası Yarenliğin başı oluyor. O yüzden burayı da gösterelim. Evet, burada da ışıklar çalışmıyor. Harika. Sonra arkadaşlar şuraya çift geçiş yapıldı. Yani eskiden burası tek yönlü. Bu kadar. Esen kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Benzin yirmi bir lira. Trafik ışığındaki kuyruğa bak.